Kuşlara Fısıldayan resmi YouTube kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomda ayna savaşı var arkadaşlar. Ona katılacağız. Bakalım ne olacak. Başlayalım. Bismillah. üç mağlubiyette sona eriyor. Böyle bir deste verdi. Bakalım deneyek. Kraliyet domuzlarıyla başladım. Ve rakip şu an o da öyle başladı, tamam. Serseriler ve korumalarla oraya şey yaparım diye düşünüyorum. Evet. Evet. Güzel saldırdık arkadaşlar. Güzel de savunuyorum şu an. Evet. Aynayı kullandı. Şok birliği arkadaşlar. Şok birliği bakalım ne yapacak. Of. İksir golemi var arkadaşlar. İksir golemini kullanmayacağım. Oraya aldık. Boş bir yıldırım attı. Tabi yıldırım da varmış. Şuraya şok birliği atacağım arkadaşlar. Ayna sayesinde. Ve evet. Şimdi geriden şey yapıp üç taç almaya çalışacağım. Oo, çok iyi arkadaşlar. Serseriler kullanmanın tam zamanı. Bayağı iyi oldu. Rakibi de hasar veriyoruz. Evet. Artık iksirler yağdı bize resmen. Öyle diyeyim. Yani çok iyi oldu şok birliği. Of, korumalar bir sürü oldu şu an. Şok birliğini bir daha aynen aldık. Artık pek bizi durduracağını zannetmiyorum. E, gerekirse kraliyet domuzlarını da atarım. Deste rastgele ayna olduğu için rahat alıyorum. Ve yine attı. Teşekkürler yani. Evet, sanırım maçı aldık artık. Bu da bayağı iyi oldu. Şok birliği çok iyi vuruyor. Evet. Sıradan takas jetonu. Bir tane sıradan takas jetonu aldığımızı göre savaşalım. Şimdi arkadaşlar Goblin e, kafesi destesi geldi. Şuradan alev topu atacağım. Ama alev ruhu atacağım. Haydut dedi. Bezdi şuradan haydut. Haydut bir daha haydut ya.
Uf, güzel savundu lan. Şuradan dikkatini dağıtalım. Evet, dikkatini dağıttım arkadaşlar. Ama öldüremedim maalesef. Neyse arkadaşlar, şu an şuraya goblin kafesi atayım, oraya vursun. Evet. Haydut. Haydut öldü. Büyücü. Onu goblin kafesi öldürdü. Biraz hızlı öldürmesi lazım. Evet, goblin kafesi oraya da vurdu. Güzel hasar verdik arkadaşlar. Haydut attım hemen şöyle. Tamam, ikisi aynı anda öldüler arkadaşlar. Bir daha haydut attım arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Ateş ruhu attım sonra. Evet, çok güzel hasar verdik arkadaşlar. E, oraya aldık. Bakalım üç taç alabilecek miyiz? Evet. Şu dev kartopu atayım. Evet. Haydut'u da vurduk. Şuraya haydut atayım arkadaşlar. Oo. Domuza bakalım ne yapacağız. Adam oraya hasar verdi resmen. İksirimiz yetersiz şu an. Haydut attık şuraya. Evet. Çok güzel hasar verdik. Evet. Çok süper hasar verdik arkadaşlar. Evet. Gel bakayım sen şöyle çarpmadan. Evet. Oraya alıyoruz. Evet, çok az kaldı. Büyücü. Büyücü attım oraya. Hasar resmen yapıştırdık. Domuz binincisi tam atarken dev kartopu attı. Haydut. Bir tane daha haydut. Dev kartopu sanırım aldım artık. Of, ikisi aynı anda çok iyi vurdular. Hemen öldürdüler. Lav tası, ateş topu, ateş ruhu. O oraya almak istiyor. Aldı. Ama ben de oraya aldım. Bayağı iyi oldu arkadaşlar. Siz de böyle oynayarak kazanabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bakalım ne aldık. Gümüş sandık açacağız. Evet. Bakalım şimdi ne olacak. Prens destesi geldi. Ama ilk önce balıkçıyla başlayacağım.
Balıkçı da gayet güzel vuruyor. Şöyle keşke hızlandırmazsa, hızlandırmadan vursaydık. dört x'e yazık oldu çünkü. İyileştirici ruh atacağım. Gayet güzel savunuyor rakip. Ama ben de gayet güzel savunuyorum. Arkadaşlar şu an baya baya kötü. Baya baya kötü yani. Hiçbir şey diyemem yani. De. Baya kötü arkadaşlar. Deprem attık şuraya. Koç binicisi baya iyi vuruyor. Bu gayet kötü. Keşke öyle yapmasaydık. Şöyle iyileştirici ruh. Tamam, hızını kestik, o yeter bize. Ve güzel bir şey vurduk arkadaşlar oraya. Şöyle savunma için okçular. Oraya almamız lazım. Belki okçular oraya alabilir. Alamadılar. Olsun. Ama balıkçıyı sanırım alamadık. Alamadık. O yüzden balıkçı. Tamam. Balıkçılar oraya alırsa çok iyi olacak. De, evet. Üf. Evet, en azından onu durdursunlar. Depremini alabilirim. Şuraya bir iyileştirici ruh atalım. Evet, resmen çaktık. Ve şuradan bir atak yapıyoruz arkadaşlar. Oraya deprem attım. Evet, bir kez vursa yeter. Evet arkadaşlar. Oraya rakip balıkçı attı. Bu arada koç binicisi gayet güzel hasar verdi oraya. Bayağı kötü oldu şu an. Ama bakalım durdurabilirsek, durdurduk arkadaşlar. Bu iyi oldu. Koç binicisi. İyileştirici ruh. Bir iyileştirici ruh daha. Gayet iyi, gayet iyi. Aldık orayı. Şuraya savunsak yeter hatta. Koçbaşı atacağım arkadaşlar. Hayır hayır hayır, sakın vurma. Hayır. Aldı arkadaşlar ama biz de sanırım oraya aldık. Evet arkadaşlar. Bu bayağı beni zorladı bu rakip. Ama kazandım. Sizin de görmüş olduğunuz gibi. Evet arkadaşlar, bin altın aldık. Ödül olarak.
Avcı destesiyle bakalım ne yapacağız. Avcıyla başladık. Şövalye. Bakalım ne yapacağız. Yine balıkçı var. Balıkçıyı iskelet fıçısı atacağım. Oo. Evet, bir balıkçı vur. Aferin. Evet arkadaşlar, güzel hasar verdik. Resmi hasar yapıştırdık yani. Evet, mezarlık da var. Hemen şuraya avcı attık. Şövalye. Evet evet, güzel güzel. Ama ama yanlış bir hamle yapıyor. Şövalye niye vuruyorsa bilmiyorum. Çok kötü hasar yapıştırdı resmen bizi şu an. Evet, oraya aldı maalesef. Ama mezarlıkla biz de oraya alabiliriz. Tabi rakibinde mezarlığı olduğu için zorlanabiliriz de. Oraya gereksiz bir iki iksir harcadı. Biz hemen şuraya dev kartopu atalım. Bir tane daha dev kartopu atacağım hadi. Güzel oldu. Bu güzel değil işte. Şuraya bir avcı mı atsak, ne yapsak? Evet. Evet, güzel güzel. Şuraya bir balıkçı atalım. Tamam. Of, avcı çok kötü vurdu arkadaşlar balıkçıya. Evet. Şu an şöyle bir şey mezarlık oynayacağız derken ne oluyor? Orayı gayet güzel savunmam lazım. Of of, çok kötü oldu arkadaşlar ya. Dev kartopu mezarlık çok kötü oldu. Adam çok iyi oynadı. Tabii ki mücadele etmem lazım. Şöyle bakalım acaba ne yapacak? Evet, alabilir miyiz bilmiyorum ama alamadık. Abi çok iyi oynadı rakip. Yapacak bir şey yok. Hem iki taraftan da zaten alamam. Yapabileceğimiz bir şey yok. O yüzden sanırım kaybettik. Olsun arkadaşlar.
Tabii ki kaybedebiliriz de. İlk çarpımızı aldık maalesef. Bakalım. Goblin fıçısı destesi geldi. Cellat da var. Balonla güzel savunabiliriz. Cellatla daha doğrusu güzel savunuruz. Savunma kartları bayağı iyi. Şuraya bir tane prenses atacağım. Hem kuleye. Alev topu varmış arkadaşlar. Evet. Cellat Valkür'ü öldürsün derken. Evet. Güzel. Gayet güzel. Bir kez vurdu. O da olsun bakalım. Goblin ıı, şey Goblin'i daha kullanmayacağım, Goblin fıçısını. Şu an nasıl yapsam diye düşünüyorum. Valkür atacağım arkadaşlar. Evet. Cellat atayım. Prenses. Alev topu hemen atmam lazım. Şuraya alev topu, iksir yetersiz maalesef. Hadi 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 hadi. Evet arkadaşlar, tam isabet. Tam on ikiden vurduk. Güzel hasar verdik. Hasar vermeye de devam ediyoruz. Bakalım. Şu an iksirim gerçekten yetersiz. Gel, yetersiz bir iksirim var. Giderse. Evet arkadaşlar, alev topunu aynaladık. Ama hasar yedik bayağı. Goblin fıçısı atacağım. İnşallah cellat atmaz. Gerçi attı maalesef. Oraya ne yaparız? Uf, bayağı kötü işte. Cellat kendini feda ediyor balon için. Prenses çok yanlış yere atmışız. Ama prenses daha ölmedi. Ölme prenses tüh, öldü arkadaşlar. Neyse biz de balon atalım. İksirimiz yüksek olduğundan bir balon daha atacağım. Rakip ayak uydurmasın diye tüh yanlış yere alev topu attık. Neyse sanırım inşallah alırım. İksir yeterse gayet güzel oldu. Ama biz de oraya verdik maalesef. Cellat atmam lazım savunma için. Prensesleri biriktirme yapıyor. Biriktirme yapmaması için. Cellat atacağım arkadaşlar, hemen acil cellat. Adam çok fazla biriktirdi çünkü. Abi ölsenize ya.
Evet. Çok kötü oldu diyebiliriz. Neyse arkadaşlar, oraya kendi kendine durdurması lazım. Abi çok kötü hasar yedik şu an. Hemen goblin fıçısı atacağım arkadaşlar. Belki savunamaz. Alev topu atayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben kazandım. Yani son anda kazandığım gibi bir şey oldu. Az daha kaybediyordum. Ama ilkine kazandım. Görmüş olduğunuz gibi gümüş sandık açacağız. Yani altın sandık açacakmışız. Bakalım şimdi ne olacak? İki maçımız kaldı. Evet arkadaşlar, golem destesi. Aa, golem hemen atamayız. Cehennem ejderhası var. Cehennem ejderhası bizi yer yoksa. Oo, çok süper bir şey yaptı şu an. Ben golemi pek kullanmayı düşünmüyorum. Çünkü cehennem ejderhası var. Cehennem ejderhasını atacağım arkadaşlar. Çok rahat alırım gibi mi geliyor bak. Görüyor musunuz arkadaşlar? Golem gitti artık. Şöyle bir alev topu atsam. Vurmadı. Maalesef. Korumalar korumalar. Tüh arkadaşlar, sanırım orayı verdik artık. Çok kötü oldu. Şuraya iksirimiz çok aşırı yetersiz arkadaşlar ya. Golem atabiliriz. Ama rakip iyi oynuyor derken uf, çok kötü saldırdı. Bu saldırı fazla karşı koyamam. Ama durdurdum. Evet arkadaşlar, bir yandan da e, domuz binici atacağım şuraya. Bakalım ne olacak. Alev topu da atabiliriz. Evet arkadaşlar, gayet güzel hasar verdi. Cehennem ejderhası da ölüyor. Alev topu attık şuraya. Evet. Mega Minyon'u vurdu. Şuraya bir golem atabiliriz aslında. Mantıklı olabilir. Ve ardından cehennem ejderhası atayım. Derken rakibin iksirleri bitti yani artık. sekiz iksiri harcadı. Korumalar attı. Korumalar onu pek iyi durdurmaz. Hemen ardından Valkür atacağım. Evet, oraya sanırım güzel hasar veriyoruz.
Evet, patla. Bir daha vurun. Aferin aferin. Cehennem ejderhasını aynaladık. Derken o da aynaladı. Bir kez vur. Adamsın. Çok süper oldu. Evet, bu ne yapıyor şimdi? Yanlış taraftan attık galiba. Oraya mega minyonla e, savunabiliriz. Evet, sanırım kazanacağım. Şu Valkür atacağım. Attım. Bir Valkür daha atacağım. Aynalayacağım. Bakalım ne olacak. Şuraya bir alev topu attım. Bakalım ne olacak. Mega minyonlar orada tokatlıyorlar birbirlerini. Hemen şuraya korumalar atayım arkadaşlar. Yanlış tarafa vuruyorsun cehennem ejderhası. Cehennem ejderhası sanırım eridi artık. Maalesef eridi. Evet, cehennem domuz domuz binicisini aynalarsam belki kazanırım. Veya alev topu atabilirim. Bayağı kötü oldu arkadaşlar. Hemen alev topu, alev topu, alev topu, alev topu, hayır. Arkadaşlar maalesef ona vurmadı. Çok hızlı davrandı domuz binicisi. Ve maalesef kaybettik. İkinci çarpımızı da aldık arkadaşlar. Ya kaybedeceğiz ya da iki maçı kazanacağız. İnşallah kazanırım. Dev destesi geldi arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Şimdi ee, oduncuyu nasıl kullanabilirim onu düşünüyorum. Cadı attık ikimiz de. Mega var arkadaşlar. Mega bayağı iyi. Mega'nın üstüne cadı, cadının üstüne mega atabiliriz. Derken o da ne? Tüh. Birazcık daha şeyden atacakmışız. Kötü oldu o. Evet, bize hasar verdi resmen. Evet, hasarı verdi. İksirimiz yetersiz. Oduncu attı arkadaşlar. Oduncu da geliyor. Sanırım kaybedeceğim. Bayağı kötü oldu şu an. İksirimiz acayip yetersiz. Çaktılar resmen bize. Oduncu attık hemen arkadaşlar. Bakalım ne yapacak. Çok merak ediyorum. Şuradan da duvar yakıcılar attım. Evet arkadaşlar, oraya aldık ve buraya da güzel bir hasar verdik. Bize o daha iyi hasar vermiş gerçi, olsun. Yine korumalarımız var. Şimdi ne yapacağım onu düşünüyorum ya. Hiçbir şey aklıma gelmedi şu an. Bize bir korumalar, tomruk, hepsini atalım. Aklımıza ne gelirse.
Aslında oduncu ve dev kullanabilirim arkadaşlar. Ama biraz iksirimiz birikmesi lazım. Mega'yı da cadı için kullanacaktım. Ama oduncu attı. İşte bak bu kötü oldu arkadaşlar. Hayır, hayır. Uf. Çok kötü hasar veriyorlar. Oduncuyla belki alırım. Evet, oduncu da destek versin şöyle. Evet. Duvar yıkıcılar attım artık yetişe. Uf, ne yaptı arkadaşlar? Çok süper hareket yaptı. Çok süper hareket yaptı yani, ne diyeyim. Cadı. Uf. Hemen dev attım arkadaşlar. Aman vermiyoruz. Oduncu atalım. Hemen oduncu attım. Şöyle bir hemen şey atacağım. Evet. Artık korumalar lazım. Evet, orayı aldık ama o da orayı alamamışız ya. Onu bile alamamışız. Hemen arkadaşlar ne yapıyoruz? Mega şövalye. Mega şövalye attık. Cadı ilkine öfkenin dışında. Cadıya atladı. Cadıya atladı. Onlar da duvar yıkıcılar öldü. Sonra aynaladık arkadaşlar Tomruğu. Tomruk bakalım ne yapacak? Evet arkadaşlar, biz kazandık. Yani iyi oldu arkadaşlar. Dev bayağı iyi vurdu. Eğer dev e, devi etkisiz hale getirseydi tomruk atacaktım zaten. Yine aynalayacaktım tomruğu. Bakalım şimdi ne olacak? Ya kaybedeceğiz ya da koç bincisi destesiyle kazanacağım inşallah. Büyülü okçu vermiş. Cehennem ejderhasıyla başlayacağım. Eğer destenizde cehennem ejderhası varsa hemen cehennem ejderhasını atabilerek başlayabilirsiniz. İksirimiz yetmiyor. Uf, bayağı kötü oldu. Bayağı bayağı kötü oldu yani. Veya olmadı. Onu da bilemiyorum ama. Olmuş da olabilir. Hemen ammalaj attık. Tüh ya. Vallahi bayağı öfkeleniyorlar ya. Ben anlayamıyorum bunu. Öfke bayağı şey. Ne yapacağım bilmiyorum şu an. Koç bincisini attım ama koç bincisi onu yavaşlatmadı. Şu an koç bincisi koşmuyor, emekliyor resmen. Çok güzel hasar verdi yani bize. Ne diyeyim. Öyle kötü karakterler vermiş ki yani. Büyülü okçu ne ya? Çok dayanıksız. Hemen oraya bir alev topu attık. Evet.
Biraz iksirimiz çok olsa çok güzel olur ama iksirimiz az arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son maç dedik. Büyülü okçuyu atmayacağım. Öf, çok sinir bozucu bir şey oldu. Hemen oraya neden şey olduysa. Az daha ana kuleye başlatıyordu yani. O şekilde diyeyim. Abi o ölmez ya, nasıl durduracağım ben seni? Abi çok süper vuruyor ya. Al aldığı bile. Sanırım arkadaşlar kaybettim. Keşke kaybetmeseydim ama kaybettim. Çok garip bir şey deneyeceğim ama bakalım. Çok garip bir şey. Oduncu, madenci, güzel, güzel, gayet güzel. Cehennem ejderhası var arkada. Evet arkadaşlar, gayet güzel bir şekilde orayı aldık. Yani çok garip bir şey deneyeceğim derken bayağı iyi oldu. Büyülü okçuyu aynalamayacağım. Ne yapacağım şimdi şu an bilemedim bile. Agam şu an ne yapacağım? Hayır. Evet. Of, olamaz arkadaşlar. Çok süper vurdu bize. Aklıma bir şeyler geliyor ama. Hemen oduncu, büyülü okçu, iyileştirici ruh. Öfke çok lazım. Kimin şey tüh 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 tüh, bayağı kötü arkadaşlar. Sanırım o cehennem ejderhası oraya. Cehennem ejderhası kaybedebiliriz her an. Koç binicisi şuradan atacağım. Maalesef arkadaşlar koç binicisi bizi yağmaladı ve kaybettik. Uf. Lan çok kötü vurdu ya büyülü okçu. İçine geçiyor. Ve maalesef videonun sonuna geldik. Yani daha doğrusu kaybettik. Olsun arkadaşlar. Kazanmış gibi sayalım biz bunu. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.